Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeniniz Burcu Selçuk. Ee, bir önceki videomuzda sinir dokunun çalışması, görevleri, sinapslarla ilgili konuşmuştuk sizinle. Şimdiki videomuzda insanda sinir sistemini açıklamaya çalışacağız. İnsanda sinir sistemi dediğimiz zaman arkadaşlar, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayıracağız sinir sistemimizi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten meydana gelir. Çevresel sinir sisteminin ise bir duyu bölümü, bir de motor bölümü vardır arkadaşlar. Beyin oldukça karmaşık bir yapıdır. Milyarlarca sinir hücresinden oluşur arkadaşlar. Çok kapasitesi çok yüksek bir bilgi işlem merkezi gibi çalışır vücudumuzda. Bunu da üç kısımda inceliyoruz. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Ön beyin yine kendi arasında uç beyin ve ara beyin olarak e, ayrılır. Ara beyinde yine talamus, hipotalamus, epitalamus olmak üzere ayırıyoruz. Bu bölümleri ayırdıkça ayırıyoruz. E, beyni ki e, kontrol ettiği noktaları da anlatırken zaten anlayacaksınız bunu. Orta beyin ayrılmıyor. Oldukça kısıtlı bir alan, görevi de yine kısıtlıdır. Arka beyin yine kendi içinde üç kısımda incelenir. Beyincik, pons ve omurilik soğanı olmak üzere. Bunlardan pons sadece memelilerde bulunuyor arkadaşlar. İnsanda da yine bulunmakta. Gelelim çevresel sinir sistemi. Beyin ve omurilik dışında kalan tüm sinirler çevresel sinir sistemini oluşturur. Reseptörlerden uyarıları alıp beyine ileten ya da omuriliğe ileten, beyinden ve omurilikten aldığı uyarıları diğer organlarımıza ileten sinirler çevresel sinir sistemini oluştururlar. Burada duyu bölümü ve motor bölümünden bahsedeceğiz. Motor bölümü istemli faaliyetleri kontrol eden, özellikle iskelet kaslarımızı kontrol eden somatik sinirler ve iç organlarımızı kontrol eden otonom sinirlerden meydana gelir. Bu kısmı çok fazla artık müfredat içerisinde bahsedilmiyor arkadaşlar. Sempatik, parasempatik ayrımından çok da bahsetmiyoruz. Ben sadece burada isimlerini söylüyorum. Sempatik sinirler, parasempatik sinirler hızlandırıcı ve yavaşlatıcı olarak görev yapan sinirlerimizdir. İç organlara ileti yaparlar. Bundan sonra gelelim sinir sisteminin bir çalışma mekanizmasına. Şimdi sistemimizin çalışma mekanizmasında merkezi sinir sistemi değerlendirme merkezi olarak görev yapar. Çevreden gelen uyarılar reseptörler tarafından algılanır, duyu organlarından alınarak çevresel sinir sisteminin duyu bölümü ile merkezi sinir sistemine getirilir. Merkezi sinir sisteminde bu yorumlanır ve vücudun vermesi gereken tepkiler belirlenir. Belirlenen tepkiler yine çevresel sinir sisteminin motor bölümü ile İç organlara ya da iskelet kaslarına iletilecek. Eğer verilmesi gereken tepki iç organ tepkisi ise otonom motor nöronlarla iç organlara iletilir. Eğer verilmesi gereken tepki iskelet kaslarımın vermesi gereken istemli bir tepki ise bu durumda da somatik motor nöronlar ile efektörlere gönderilir. Genel olarak çalışma mekanizması bu. Merkezi sinir sistemi bilgi işlem merkezi, çevreden merkeze, merkezden çevreye taşıyan da çevresel sinir sistemi diyoruz arkadaşlar. Şimdi merkezi sinir sistemini tanıtmaya başlayalım. Merkezi sinir sistemimiz beyin ve omurilikten oluşuyor demiştik. Kalemimizi de alalım. Beyin ve omurilikten oluşur. Meninges adlı üç katlı zar ile çevrilidir merkezi sinir sisteminin tamamı. Meninges genelde beyin zarı olarak e, tanımlansa da aslında hem beyin hem omuriliğin dış kısmını e, saran üç katlı bir zardır. Bu zarlar dıştan içe doğru sert zar, örümceksi zar ve ince zardan meydana gelir. Burada bakın görüyorsunuz şekilde kafatası kemiğimiz var. En dışta bunun üzerine e, kafa derisi ve onun üzerinde kıllarla yani saçlarımız bulunacak. Sert zar kafatası kemiğine yapışıktır. Böylece kafanın hareketiyle birlikte beynin bağımsız hareket etmesini engellemiş olur. Yani kafayla beyni e, senkronize etmiş olur. Beyni darbelere karşı koruyan oldukça da sert, dayanıklı bir zardır. Örümceksi zara geldiğimizde, örümceksi zarın görevi en dıştaki sert zar ile ortadaki, en içteki daha doğrusu ince zarı birbirine bağlayan zardır. Örümceksi zar ortadaki zar. Burada e, uzantıları var görüyorsunuz. Bu uzantılarla iki zarı birbirine bağlar. Üçüncü zarımız ince zardır. İnce zar beynin tüm girinti çıkıntılarına giriş yapar. Böylece bütün sinir hücrelerini, beyni oluşturan bütün sinir hücrelerine kan damarlarını iletmiş olur. Çünkü kan damarlarını taşıyan zar ince zardır. Bu beyin damarları tıkandı ya da beyin damarında işte kanama oldu, beyin kanaması oldu dediğimiz zaman ince zar üzerindeki damarlardan bahsediyorlar aslında. Beyin kanaması da özellikle bu damarların yırtılması sonucunda kanın bu aradaki boşlukları doldurmasıyla, doldurmasına sebep oluyor beyin kanaması. O yüzden tehlikelidir çünkü aşağıya baskı yaptığı zaman sinir hücrelerinin ölmelerine sebep oluyor. Gelelim bir notumuza. Örümceksi zar ile ince zar arasındaki bu görülen boşluklar beyin omurilik sıvısı dediğimiz B O S tarafından doldurulur. Bu üçlü zar sisteminin en önemli görevlerinden biri de zaten B O S'u bulundurup aynı zamanda e, B O S'un yaptığı görevlerin gerçekleşmesini sağlamaktır. Çok önemli bir sıvı. E, beyin omurilik sıvısı olarak uzun ismini söyleyebiliriz. Meninges'te örümceksi zar ile ince zar arasını dolduran bir sıvıdır. Dışarıdan gelecek darbelere karşı beyin ve omuriliği korur. Özellikle sıvının basıncı dağıtma özelliğinden yararlanır. Aslında çok e, yüksek miktarda bir sıvı yok ama gene de en azından ufak tefek darbelerin oradaki sinir hücrelerine zarar vermesini engeller arkadaşlar.
Sinir hücreleri ile kan damarları arasında madde alışverişini sağlar ki en önemli görevlerinden biri budur. O sıvı ortamı sağlamış oluyor madde alışverişinin gerçekleşebilmesi için. Aynı zamanda iyon dengesinde etkilidir beyin omurilik sıvısı. O yüzden oldukça önemli bir sıvı. Bunun belirli miktarda her zaman üretiliyor olması gerekli. Şimdi gelelim beyin kısmına arkadaşlar. Şimdi merkezi sinir sisteminin en önemli kısmı şüphesiz beyin. yüz milyardan fazla nöron olduğu düşünülüyor. Hala çalışılan, hala tam olarak görevi ya da işlevi belirlenememiş kısımlar var. Hala çalışma konusudur beyin. Oldukça önemli, kompleks bir organ. Beyni üç kısımdan oluşturmuştuk. Neydi? Ön beyin, orta beyin ve arka beyin. Arkadaşlar burada turuncuyla gördüğümüz kısım orta beyindir. Orta beynin üst kısmında kalan şu kısım tamamen, bakın çiziyorum burayı. Şöyle. Bu kısım tamamen ön beyindir. Orta beyni zaten göstermiştim. Altta kalan kısım yani beyincik, pons ve omurilik soğanından oluşan bu kısımda arka beyin olarak tanımlanır. Burada üstten aşağıya geliyor ama ön beyin dediğimizde aslında beyin bizim e, halk arasında beyin olarak bilinen o kıvrımlı kısım tamamen ön beyni oluşturur arkadaşlar. Ön beyin, uç beyin ve ara beyinden meydana gelir. Ara beyin talamus, hipotalamus, epitalamus kısımlarından oluşur. Epitalamus da şurada hemen gösterelim. Epitalamus, epifiz bezini kontrol eden kısımdır. Burası da ara beyin olarak tanımlanır. Orta beyin ve arka beyin kısımlarını da yine buradan gösterdik. Ara beyinde en önemli şey şurada hipofiz bezi ve epifiz bezini bulunduruyor olması. Hipofiz bezi özellikle bizim e, hormonal sistemimizi kontrol eden bir bez. Dolayısıyla e, homeostazinin sağlanmasında buranın oldukça büyük önemi vardır diyebiliriz. Şimdi beyinde uç beyni hemen geçeceğim biraz sonra bir sonraki sayfada ama burada hemen yeri geldiği için göstermek istiyorum. Uç beyin dediğimiz kısım, yani o beynin kıvrımlı kısımları iki yarım küreden meydana gelir. İki beyin yarım küresini bir arada tutan iki tane bağ var. Bunlardan bir tanesi nasırlı cisim şöyle beyin yarım kürelerini üst kısımdan bağlar. Beyin üçgeni de hemen şuradaki üçgenimsi kısım. Bu da beyin yarım kürelerini alt kısımdan bağlayan bağ kısmıdır. Hemen ön beyni tanıtmayla başlayalım arkadaşlar. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki bölümden meydana gelir. Uç beyin dediğimiz gibi iki yarım küreden oluşur. Nasırlı cisim ve beyin üçgeni tarafından birbirine bağlanıyor iki yarım küre.
Beyin yarım kürelerini enine ikiye ayıran yarığa Rolando yarığı denir. Hani beyin yarım küreleri sağ ve sol yarım küre olarak şöyle ayırdığımızda sağ ve sol tam enine doğru ayıran bir Rolando yarığı vardır. Oldukça geniş bir ayrıktır. E, bu tamamen aslında yüzeyi genişletmeye yöneliktir. Aslında hemen onu da söyleyeyim. E, uç beyinde bulunan girinti ve çıkıntılar uç beyindeki sinir hücrelerinin gövde kısımlarını bulunduran beyin kabuğu diyeceğiz biraz sonra. Beyin kabuğunun hepsinin ince zarla iletişimde olması için bir yüzey genişletmedir. Ne kadar çok girinti çıkıntı o kadar çok sinir hücresi besleniyor demektir. O yüzden oldukça önemli oradaki girinti çıkıntılar arkadaşlar. Uç beyinde dışta boz, içte ak madde bulunmakta. Boz madde nöron gövdelerinden oluşurken ak madde nöronların akson kısımlarından oluşur. Bu özellikle birçoğu da miyelinli olduğu için steroid e, yağ yapıda bir maddedir. Dolayısıyla oranın daha böyle beyazımsı görünmesine sebep olur. Ak madde demişiz bu yüzden buraya. Uç beyinde boz maddeye genel olarak beyin kabuğu, diğer ismiyle serebral korteks adını veriyoruz ki uç beyinde esas işi yapan kısım burasıdır. Yani uç beynin değerlendirme merkezleri genel olarak serebral kortekste bulunur diyoruz. Bu yüzden beyin kabuğunun bütün girinti çıkıntılarla birlikte ince zarla etkileşimde olması oradaki sinir hücre gövdelerinin oksijen ve besin bakımından beslenmesi için çok önemlidir. Hemen devam edelim. Beyin kabuğunun işlevine geldik. Bilinç, zeka, hafıza, düşünme, muhakeme, doğru yanlış, iyi kötü muhakemesi, yaratıcılık, istemli hareketler, beş duyunun merkezleri, konuşma, okuma, yazma, hayal kurma, plan yapma, daha burada yazamadığımız birçok istemli faaliyet aslında beyin kabuğunun kontrol ettiği olaylardır. Uç beyin dolayısıyla kontrol eder bunları. Beyin kabuğunda hemen baktığımızda dört farklı lob ayırt ederiz arkadaşlar. Bu tek bir beyin yarım küresinin yandan görünüşü olarak bakalım. Frontal lob dediğimiz ön lobta konuşma, yazma, istemli hareketlerin kontrolü ve öğrenme merkezi bulunur. Parietal lob hemen yan kafa lobu olarak bilinir. Bu da konuşmanın ve yazılanların anlaşılması ile e, dokunma, acı, sıcaklık, basınç algısı gibi şeyler. Yani dokunma duyusunun kontrolü aslında buradadır diyebiliriz. Temporal lob hemen şakak lobudur. Kulak üstü olan bölgede bulunur. Burada duyma ve koku alma merkezleri aynı zamanda hafıza merkezi bulunur. Hani bunu şeyden aklınıza tutun diyorum aslında. Bir böyle bir şey unuttuğumuz zaman düşünürken şöyle yaparız ya, hmm, neydi diye. O aslında bir içgüdüsel bir davranış e, olabilir. O yüzden hafıza merkezi olarak böyle uyarmaya çalışıyoruz diyebiliriz. Arkada da oksipital lob var. Oksipital lob arka lob olarak geçer. Art kafa lobudur tam ismi aslında. Görme merkezidir. Görme merkezimize kocaman bir beyin lobu ayrılmıştır arkadaşlar. Hatta sağ ve solda olmak üzere iki tane beyin lobu ayrılmış. O yüzden oldukça e, Derin derinlik algısıyla renkli, ayrıntılı görmemizin sebebi de bu. Beyin kabuğuna bazı işlemler yapılıyor. Bazı sorularda karşınıza gelecek hatta. Beyin kabuğu tahrip edilmiş hayvanlarla ilgili deney soruları gelecek karşınıza. Beyin kabuğu çıkarılan hayvanlar dış çevreye karşı duyarsızdır. Çünkü dış çevreyi görebilmesi için beyin kabuğundaki oksipital lobun sağlam olması lazım. Dış çevreyi işitebilmesi için, kokuyu alabilmesi için yine aynı şekilde bu beyin loblarının yani beyin kabuğunun sağlam olması gerekir. Beyin kabuğu tahrip edilmişse dış dünyayı algılayamaz. Dolayısıyla çevreye karşı duyarsızlaşır arkadaşlar. Ara beyinle devam edecek olursak eğer. Ara beyin talamus, hipotalamus ve epitalamus dediğimiz üç kısımdan meydana gelir. Talamus dediğimizde koku duyusu hariç tüm duyular alınıp talamusta sınıflandırılarak uç beyindeki merkezlerine iletilir. Yani talamus aslında bir toplama dağıtma merkezi gibi görev yapar koku duyusu hariç. Koku duyusuna ait impulslar doğrudan e, burundan alındıktan sonra beyindeki merkezine gönderilir. Hiç talamusa uğramaz. Bunun dışında uyku ve uyanıklık durumunu düzenler. Bunu düzenlemede hipotalamusla beraber çalışıyor aslında. O yüzden talamus mudur, hipotalamus mudur daha çok etkili olan, bunu kesin olarak söyleyemiyoruz. Hala çalışma konusu aslında. Uyku ve uyanıklıkta talamusla hipotalamus beraber çalışıyor. Duyguların dışa vurumunu sağlar. Aynı zamanda öfkelendiğimizde, sevindiğimizde o yüz mimiklerimizin oluşmasında yine talamusun etkisi vardır. Mesela hani örnek verirsek kedinin sinirlenince tırnaklarını çıkartması, sırtını kamburlaştırması, kıllarını dikleştirmesi gibi olaylar talamusun kontrolünde gerçekleşir. Uyku durumunda talamus ve beyin kabuğu kapalıdır. Uyku durumunda talamus ve beyin kabuğu kapalıdır. Bu yüzden genelde duyuları algılamıyoruz. Koku duyusuyla daha çabuk uyanırız aslında. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Görme, işitme, tat alma, dokunma duyusunun hepsi hem talamusa uğrar, oradan beyin kabuğuna geçer. İkisi de kapalı olduğunda bunları e, uyku durumundayken alıp uyanmak daha zor olur. Ama kokuyla daha çabuk uyarılıyoruz aslında. Bir, bir uyurken parfüm falan sıktığında ya da yemek kokusu geldiğinde daha çabuk uyanıyoruz. O yüzden talamusa uğramadığını koku duyusunu unutmayalım. Bu da aklımızda kalan bir bilgi olsun. Bir sonraki kısım hipotalamus arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim hipotalamus hipofiz bezinin kontrolünü sağlar. Hipofiz bezi birçok endokrin bezin kontrolünü, tiroid bezi gibi, eşeysel bezler gibi, böbrek üstü bezi gibi birçok bezin kontrolünü sağladığı için genel olarak homeostazide etkisi vardır hipotalamusun.
Vücut ısısını dengeler, karbonhidrat yağ metabolizmasında etkilidir. Açlık, tokluk, iştah, susuzluk kontrolü hipotalamus tarafından yapılır. Uzun süre su içmediğimizde susuzluk hissi hipotalamus tarafından kazandırılır. Açlık duygusu, tokluk duygusu hepsi hipotalamustan kontrol edilir. Uyku ve uyanıklığın kontrolü yine hipotalamusta demiştik. Az önce söyledim onu. Talamusla beraber çalışıyorlar bu konuda. Kan basıncının düzenlenmesi, su ve iyon dengesinin ayarlanması, heyecan, korku, stresin kontrolü e, hepsi hipotalamus tarafından kontrol edilen olaylardır arkadaşlar. Şimdi gelelim ara, e, ara beynin epitalamus kısmına. Epitalamus, e, talamusun arkasında bulunur. Epifiz bezini kontrol eder. Bunun da bir tane hormonu var arkadaşlar. Melatonin hormonu. Melatonin hormonu biyolojik ritmimizi düzenler. Uyku, uyanıklık saatlerimizi. Hani bir süre hep aynı saatte uyandığımızda bir süre sonra saati kurmasak da uyanıyoruz ya. Orada melatonin etkisi var mesela. Hep aynı saatte uyanmak, hep aynı saatte uykumuzun gelmesi, aynı saatlerde acıkmak gibi günlük ritmimizi düzenler. Yine mevsim geçişleri. Mesela sonbahardayız şimdi. Sonbaharda e, geçiş olduğu zaman özellikle melatonin hormonunda bir düzensizlik ortaya çıkıyor. Bu düzensizlik bahar yorgunluğuna sebep olur. Bu aylarda mesela baş ağrıları, uykululuk, işte uyanamama gibi durumlar falan bu hormonun yine dengesizliğinden ortaya çıkacak. Bu da günün gün saatlerinin değişmesiyle birlikte uyku düzeninin bozulması. Melatonin buna uyum sağlamaya çalışırken biz de biraz böyle sarsılabiliyoruz. Epitalamusun başka bir görevi yok. Melatonin hormonu salgılayarak biyolojik ritmi düzenler.